Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
South Korea against Barcelona.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol şuta çeviriyor. Pas geliyor. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Lamine Yamal. Barcola. Büyük farkla dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. İşte şans. Gol! Barcelona golü buldu. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Sıra dışı bir performans, enfes bir dokunuş geldi.
Oh, bayılıyoruz böyle gollere. Konsantrasyon, kararlılık, kontrol ve salt kalite.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Boş alana doğru yolluyor. Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Güney Kore geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Sağ kanada oynadı. Top boşta. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ani bir kontratak şansı. Vurdu gönderdi. Ve top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
Barcelona skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Foden, Heung-min Son, Salah yükseklere çıkıyor. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Şut şansı! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Lee Jae-sung sahanın diğer tarafına yolladı. Kaleye yaklaşıyor. Güzel vurdu. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Barcelona büyük bir üstünlük kurdu. Lee Kangin. Foden uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam.
There will be 3 minutes added time.
O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Geçmeyi başardı. Lamine Yamal. Kaleci halinden memnun. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Barcelona ilk yarıda rahat. 3-0 öndeler. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Evet, şut şansı. Bakalım ilk kim yetişecek?
İşini garantiye almayı tercih etti.
Büyük tehlike. Bitirebilir mi? Gol! Rüzgar gibi esiyor cidden. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. İlerlemeye devam ediyor. Salah! Direkten dönüyor. Bu fırsattan sonuç çıkmıyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Salah. Van Ki-chen. İşte karşı hücum fırsatı.
The attendance for this match was 71,649.
Salah. Pasını verdi. Çok yükseklerden bir kafa. Heung-min Son offside pozisyonunda. Koşan arkadaşına doğru. Bir kez daha offside. Koşan arkadaşını bulmaya bitirebilecek mi? Heung-min Son. Vuruyor. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Kafa denedi.
Belli ki risk alacak havada değil.
Can sıkıcı bir durum. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Diğer kanada oynamayı tercih etti. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Kaleyi görüp şansını deniyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme.
Substitution for South Korea, number 8.
Güney Kore ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Coming on to replace him is number 5.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Kurtulmayı başardı. Pası karşılayabilecek mi? İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Heung-min Son çok iyi oynadı. Etkili bir hamle.
There will be 3 minutes added time.
Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Aradan gönderiyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Top kalecide. Buraya kadar maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan Dinamo